Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay, dakikalar içerisinde hazırlayacağınız, çocukların kesinlikle çok beğeneceği bir mısır tarifi paylaşmak istiyorum. Bonibonla hazırladığım bu mısırı 5 dakikada çocuklarınıza ikram edebilirsiniz ve çocuklar biliyorsunuz çikolatalı tatları çok seviyorlar. Çok fazla uzatmadan hemen tarifimi uygulamaya başlıyorum. Bu videoların devamının gelmesi için de kanalıma destek olup yorum beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Çocukların çok seveceği ve bizim de dakikalar içerisinde yapabileceğimiz bonibonlu mısır tarifime hemen başlıyorum. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyeceğim. Sıvı yağımı ekledikten sonra şöyle bir çay bardağı kadar bonibonum var. Ve yine bir çay bardağı da mısırım var arkadaşlar. Bu tarifi gerçekten çocuklar çok seviyorlar. Hatta mümkünse çocuklarınızla beraber yapın. Şöyle bonibonumu ve mısırlarımı, mısırlar hafif patlamaya başlayıncaya kadar sıvı yağ ile beraber güzelce kavuracağız. Zaten birkaç dakika içerisinde de patlayacak. Ben orta bir hararetli ocakta yapıyorum. Çok yüksek hararetli ocakta yapmayın. Birdenbire patlamaya başlamasın. O kavrulma tadı da mısırlara geçsin. Bonibonlarım yavaş yavaş erimeye başladı. Birazdan mısırlarım da patlamaya başlayacak. Mısırlar patlamaya başlar başlamaz tenceremizin kapağını kapatacağız. Şöyle yavaş yavaş sabırla mısırlarımı kavurmaya devam ediyorum. Evet, mısırlarım patlamaya başladı. Yeterince kavruldu. Şimdi tenceremin kapağını kapatacağım. Şöyle birkaç tane daha patlasın istiyorum. Evet, yeteri kadar kavruldular ve artık patlamaya başladılar. Evet, sadece şu patlamış mısırın görüntüsü bile bizim mutlu olmamıza yetiyor. Eminim çocuklarınız için de aynı şey geçerlidir. Mis gibi bir çikolata ve harika bir mısır kokusu var şu an evde. En son olarak çikolatalı mısırımın son halinde size göstereceğim. Bütün mısırlar patladıktan sonra ocağımın altını kapatacağım.
Bu çıtırtıyı sevenler için özellikle kamerayı kapatmıyorum. Siz de benim yaşadığım mutluluğu yaşayın istiyorum. Cips tadında çikolatalı patlamış mısırlarımız hazır. Bu tarifte dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktası kesinlikle ocağınızın altının çok az ateş olması, orta hararetli ateşte olması. Yüksek hararetli ateşte yaparsanız bu tarifi kesinlikle çikolatanız yanacaktır ve kötü bir tat ortaya çıkacaktır. Bu sebeple de mutlaka orta hararetli ateşte yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.